Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans'ta daha önce hiç denenmemiş bir taktik göstereceğim. Bu taktiği yapmak için beş tane max yıldırıma, üçüncü level depreme ve tabii ki de klan kalesinde max depremi almanız gerekiyor. Bu arada bu taktik arkadaşlar sadece belediye binası dokuz ve e, altına yapılabiliyor. Şöyle göstereyim büyülerimi. Ben e, bunları yapmak için güç iksiri kullandım arkadaşlar. İsterseniz siz de kullanabilirsiniz taktiği yapmak için. Şimdi dilerseniz arkadaşlar bir belediye binası dokuz köy çıksın, geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda bir belediye binası dokuz köy çıktı. Şimdi geliyoruz. İlk başta buraya arkadaşlar e, Klan Kalesi'ndeki max depremimizi atıyoruz. Sonra e, diğer depremimizi atıyoruz. Ve diğer beş yıldırımı da üzerine atıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir yıldız aldık hiç birlik kullanmadan. Şimdi çıkalım savaştan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben böyle kupa kasıyorum. Siz de ister, istiyorsanız kasa, kasabilirsiniz bu taktikle. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.